Belediyemiz.
Sizleri burada görmek ve ağırlamak bizim için de onur tabii ki. Sağ olun. Ee, yeni bir döneme başladık. Öncesinde tanışıklıklarımız, e, karşılıklı ziyaretlerimizde konuştuklarımız benim için çok yol göstericiydi. Bundan sonrası için de sizlerle beraber e, ortak projeler üzerinde çalışarak, e, ihtiyaç duyduğumuzda e, sizin görüşlerinizle beraber kararlar alarak e, bu önümüzdeki beş yılı geçirmek istiyorum.
İnşallah.
E, diliyorum inşallah şehrimiz için hayırlı olur. İzmir olarak kendimizi seviyoruz. E, her zaman kendimize sahip çıkıyoruz ama kendimizden beklentimiz de biraz daha fazla. Onun gereğini yerine getirmeyi çok istiyorum. Ve umuyorum inşallah olacak. Çünkü çok hissederek bunu söylüyorum. Yani yılların böyle süzülüp birikmiş en güzel galiba şeyi oluştu, değil mi? Konsantrasyonu oluştu.
Doğru.
Uyum da var. Çok önemli potansiyelleri var. Yani İzmir muhteşem bir yer. Bunu bu şehir değerlendirmeli başkanım. Ve burada ben belediye başkanı olarak kendi üzerime düşeni yapacağım. Sizlerin ama olması şart. Kemeraltı'nda çok önemli değerlendirmeler yapılmış. Aslında çok güzel bir fikri olgunluk oluşmuş orada. Biraz daha hızlı operasyonlara ihtiyacımız var.
Bravo. Yoğunluğunuzu çok yakinen tahmin edebiliyoruz. Ondan kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz öncelikle. Bizi her ziyaret ettiğinizde her zaman iletişimi çok üst seviyede tuttunuz. Seçim sonrası da işbirlikleri ve bu iletişimin devam edeceği konusunda bizlere fikrinizi çok net şekilde ifade ettiniz. İzmir Büyükşehir Belediyesi şehrimizin en önemli kurumu. Biz de bir S T K olarak hemen ziyaretinize gelelim istedik. Hem hayırlısı olsun dileyelim istedik. Hem bizlerden beklentilerinizi e, sizlerden e, duymak istedik. E, biz kurum olarak da kişiler olarak da işbirliği ve iletişimi çok önemseyen, işbirliğinden büyük güçler doğacağına inanan kurum ve insanlarız. Sizin de o yöndeki düşüncelerinizi biliyoruz.